Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Robux aldım ve Robux'la ne aldığımı normalde çekmiştim ama silindi o. Yani olmadı. Şimdi böyle ilk önce göstereyim. Böyle böyle bir tane profil yaptım. Çok tatlı oldu. <laughs> Şöyle şeyimiz falan da var. Brookhaven'a neden girdim? Çünkü Brookhaven'da da Perimum aldım. Şöyle yazayım mesela. Şöyle yazayım. Gördüğünüz gibi Perimum. Perimum kıyafetler, Perimum hoverboard. Nasıl yaz okunuyorsa arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar şey, bir tane size evi göstereceğim Perimum'daki. Bir tane örnek olsun diye göstereceğim bu arada arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Ee, birazdan hemen premium'da ne, premium muydu? Ay onlar neyse işte. Söyleyemiyorum arkadaşlar. Şöyle geçtim ve hangi evde hatırlamıyorum o. Üç katlı falandı diye hatırlıyorum. Hayır, yapamıyor muyum bir daha? Hadi. Bak burada da bir tane premium var. Ee, premium galiba. Mina. Ayaz. Neyse arkadaşlar, bir dakika hemen. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle indireyim. Hı. Birisi bana böyle bir şey yapmış. Neyse. Gel bay. Evime gel. Şöyle alalım. Hangi evde o ya? Bu ev olamaz ama ya. Bu ev mi? Bu galiba arkadaşlar. Bakalım hemen. Herkes benim başımda toplandı. Ev premium ya. Yani neyse işte o. Bu ama bu ay yardım edin. Sıkıştım. Eh, sıkıştım arkadaşlar. Asansör olması gerekiyor ama evde. Ha, bu ev. Neyse arkadaşlar, bir tane videolardan görmüşsünüzdür. Benim videolarımdan değil de. Öyle bir şey aldım. Başka.
Şöyle bir şey oluyor. Böyle arabaların rengi falan değiştirilebiliyor arkadaşlar. Mesela bunu bunu gidip pembe yaptım. Mavi yaptım. Açık mavi, pembe falan yaptım işte. Böyle e, renkleri değiştirebiliyor arabaların. Normalde premium gerekiyor. Premium galiba. Neyse işte neyse. Sonra böyle üstü açık araba var. Bu en sevdiğim araba bu çünkü en güzel araba bu. Şöyle rengine şöyle pembe yapalım. Gördüğünüz gibi. Bir de normalde şey arkadaşlar, sizde elliye ya da otuz beşe kadar, ben de yetmişe kadar. Böyle. Sonra kıyafetler geldi. Şöyle. Arkadaşlar artık böyle şeylere gerek yok aslında. Neyse böyle işte kıyafetler geldi. Öyle falan. İşte arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.